Hızlandırma.
Hadi.
1, 2, 3 başla. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Erkan, bugün tanıtma videosunu çekeceğim kendime. Kendimi tanıtayım öncelikle. 19 yaşındayım. İstanbul Esenyurt'ta oturuyorum. Memleket Muş. İlk önce kendi yaşam tarzımı anlatacağım. Eğlendiğim şeyler futbol. Genelde boş kaldığım zamanlarda video çekmeyi düşünüyorum ve en sevdiğim şey video, insanları eğlendirmektir. İşte yeni YouTube kanalı açtım. Sizleri eğlendirmek hoşuma gider. Ve sizden ricam abone olup like atmayı unutmayın. Şu an ilk iş hayatıma konfeksiyonda başladım ortacı olarak ve düşündüm kendimi nasıl ilerletebilirim diye. Makineci oldum. Baktım bir üst seviyelere çıkmayı düşündüm. Ve bir üst seviyelere çıktım. Bir restoran işine girdim. Komi olarak başladım. Komiden sonra garson oldum. Garsondan sonra şef yardımcısı oldum. Ve kendime kanal açmayı düşündüm. Ve kanalımı açtım size faydalı olmak için. Evet arkadaşlar, sizden ricam kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Heyecan yapmış olabilirim. Sizden şimdiden özür diliyorum. Teşekkürler.